Kartları dağıttınız mı abi? Bak biliyorsun çok önemli. Yok sorun değil. Ufuk abi yirmi beşi keser zaten, tamam. Hadi.
Ee, bizi Hemzemin organizasyon gönderdi.
Kim gönderdi?
Nihat abi gönderdi, Nihat abi.
Çalgıcı mısınız siz?
Ee, meclis yani.
Arkadaş geldi, o ilgilenir sizle.
Selamın aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Hangi ilahilere hakimsiniz?
Ee, ilahi derken?
Vallahi bende yok.
Ee, vallahi ben Sübhaneke'yi biliyorum ama onu ilahi olarak kullanılıyor mu onu tam olarak bilemedim. Onu bana onu söylesek mi gerekirse sonra onu yaparım ederim söylerim yani. Kesin.
Nasıl yani mübarekler?
Diyor ki ben diyor Sübhaneke'yi biliyorum diyor. Siz diyor bana makamı verin diyor. Ben buradan diyor Kel Kevser'e kadar giderim diyor.